Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün güzel, kolay yapımıyla farklı bir tarif yapacağız. Aslında çok da farklı değil. Normalde herkesin yaptığı kızartmaların bir değişik versiyonu. Sıcak patates salatası ama özel sosuyla. Bu sosu, bu patates salatasını çok çok farklı bir boyuta taşıyor. Bunun için 2 adet soğanım var ve soğanlarımı da gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde piyazlık doğruyorum. Doğradığım bu soğanları hemen tavaya alacağım. 5 çaylarında, akşam yemeklerinde, hatta sabah kahvaltılarında rahatlıkla yapıp yiyebileceğiniz, herkesin çok sevebileceği bir tarif bu. Şimdi soğanlarımı tavama alıyorum. 4 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımın da üzerine birazcık vurarak iri iri doğruyorum. Üzerinden tekrar şöyle bastırarak geçiyorum ki bolca alisini, kokusu ve tadı çıksın. Bunları da şimdi hemen soğanlarımın yanına koyuyorum. Güzel güzel şöyle 5-6 adet yeşil biberim var. Saplarını kesiyorum. İri iri verev biberlerimi doğruyorum. Çok ufaltmıyorum ama büyük de bırakmıyorum. Sıra geldi domateslerime. Domateslerimin kabuklarını soydum. 2 adet domates kullanacağım. Küp küp doğruyorum. Hemen şuradan bir miktar maydanozumu, bir miktar da nanemi hemen alıyorum. Mis kokulu. Birer tutam kadar ve minik minik doğruyorum. Yeşilliklerimi doğradıktan sonra da patateslerimi doğramaya başlayacağım. Patateslerimi yarım ay şeklinde, çok ince olmayan ama kalın da olmayan bir şekilde dilimliyorum.
Soğanlarımı tavama almıştım biliyorsunuz. Şimdi tavamın altını yaktım. Bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Soğanlarım güzelce yumuşadılar. Biraz da biberlerimle birlikte kavrulsun istediğim için şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Ve kavurmaya yine devam ediyorum. Mis gibi kokusu da çıktı. Evet, biberlerimle soğanlarım güzelce bir 5 dakika kavruldular. Şimdi ben hemen domateslerimi ilave edip sosumu tamamlamak istiyorum. Şimdi bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber atıyorum. Bir çay kaşığı kekik atıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz, tamamen sizin zevkinize bağlı. Hiç tuzsuz yiyenler tuz koymayabilir ya da daha az koyabilir, daha çok koyabilir. Şimdi burada önemli olan bir nokta, bu sosu muhteşem bir tepeye çıkaracak olan, lezzet verecek olan bir yemek kaşığı elma sirkesi. Sakın bunu yadırgamayın. Dünya mutfaklarında, özellikle Fransız mutfağında ve İngiliz mutfağında kesinlikle beyaz şarap, beyaz şarap sirkesi ya da normal sirkeyle soslar hazırlanır. Biz sirke tercih ediyoruz. Elma sirkesi, üzüm sirkesi de olabilir. İşte bu sosa bambaşka bir lezzet ve kıvam katıyor arkadaşlar. Bir kere denemeniz lazım. Bu sosu özel kılacak bu. Şimdi de en son olarak bu dilmiş olduğumuz taze baharatlarımızı, nane ve maydanozumu koyuyorum. Güzelce de karıştırıyoruz. Sosumuz burada fokur fokur kaynayıp altını kısacağız. Altını kıstıktan sonra da güzelce iyice kendi kendine her şey birbiriyle özdeşleşecek ve sosumuz tamam olacak. Biz de bu arada patateslerimizi hazırlayalım. Evet, sosumuzun altını kıstık. Ocağımıza yağımızı koyduk, derin yağ. Şimdi kızmasına izin verdik. Yavaşça patateslerimizi içine atıyoruz. Derin yağda güzelce kızaracak. Çıtır çıtır olmasını arzu ediyoruz.
Gördüğünüz gibi sosum harika bir kıvam aldı, yoğunlaştı, suyunu tamamen çekti. Ve yan tarafta da patateslerim çıtır çıtır çok güzel kızardılar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu patateslerimizi yağını süzüp hemen sosumuzun içine atıyoruz. Tam bir lezzet bombası. Lezzet, inanın ki ufak detaylarda gizli arkadaşlar. Çok lüks restoranlarda da çok minik ufak tefek dokunuşlarla bambaşka lezzetler çıkarabiliyorlar. Evlerimizde biz ev hanımları olarak da çok güzel yemekler yaratıyoruz. Ama bazı detaylar da hakikaten daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şimdi bütün patateslerimizi aldık. Çok fazla hırpalamadan, ama sesini duyuyorsunuzdur. Bildiğiniz çıtır çıtır çünkü patatesler. Fazla hırpalamadan şöyle birkaç dakika bütün sosla her yerini kaplıyoruz. Bu arada sosumun altı kısıkta, kapalı değil. Birlikte şöyle biraz daha ufak tefek kaynıyor ki sosu patates iyice içine çeksin. Çok kıtır olduğu için biraz zamana ihtiyacı var patatesin bu sosu içine almasına. Çok hırpalamadan yavaş hareketlerle karıştırıyoruz. Birkaç saniye bu şekilde tavada duracak. Altını kapatıyorum ve servis edeceğiz. Evet, sıcak soslu patates kızartması salatamız hazır arkadaşlar. Maydanozuyla, nanesiyle, sirkesiyle, ufak dokunuşlarla başka bir boyuta ulaştırdık patates salatamızı. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve evinizde denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ama gerçekten çok merak ediyorum yorumlarınızı. Her yaptığım tariften sonra denedim, beğendim, denedim, beğenmedim gibi yorumları aldığım zaman seviniyorum. Çünkü burada amaç denemek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, bu dakikaya kadar tahammül ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bu video ile ilk defa karşılaştıysak oynatma listemde daha yüzlerce birbirinden değişik güzel tarif var. Hepsine bir göz atmanızı öneririm arkadaşlar. Ve kanalıma abone olur, tarifimi beğendiyseniz videomu beğenir ve bildirim zilini de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir ama bana çok iyilik yapmış olursunuz, çok mutlu edersiniz. Bu şekilde destek olmuş oluyorsunuz. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hep ağzınızın tadı yerinde olsun inşallah. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.